Futbolcuyu sedye koydular koymasına ama defalarca düşürdüler. <laughs> Güney Kıbrıs'ta Ael Limasol, Apoel karşı karşıya geldi. Maçın 67. dakikasında 23 numaralı oyuncu sakatlık geçirdi. Sahaya giren sağlık ekipleri oyuncuya müdahale etmek istedi. Önce sedyeye gittiler. Futbolcu bu duruma tepki gösterirken sağlık görevlilerinden biri dengesini kaybederek düştü. Zaten sakat olan oyuncu yere yuvarlandı. Oyuncu bu muameleye isyan ederken sağlık görevlisi bu sefer de futbolcunun üzerine düştü. Hafta denin. Denin oraya oyuncuyu karga tulumba taşıyan görevliler futbolcuyu sahanın kenarına tam anlamıyla attı. Sağlık görevlilerinin bu tutumu seyircilerden büyük tepki gördü. Renin Oreiko <laughs> futbolcuyu seydiye koydular koymasına ama defalarca düşürdüler. Denin ore kon afto sigura. Afto denin. Afto denin. Denin ore kon. Oyuncuyu kargu tulumba taşıyan görevliler futbolcuyu sahanın kenarına tam anlamıyla attı. Güney Kıbrıs'ta Ael Limasol, Apoel karşı karşıya geldi. Maçın 67. dakikasında 23 numaralı oyuncu sakatlık geçirdi. Sahaya giren sağlık ekipleri oyuncuya müdahale yere yuvarlandı. Oyuncu bu muameleye isyan ederken sağlık görevlisi bu sefer de futbolcunun üzerine düştü. Etmek istedi. Önce sediyeye ittiler. Futbolcu bu duruma tepki gösterirken sağlık görevlilerinden biri dengesini kaybederek düştü. Zaten sakat olan oyuncu